Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma ve dağınık kitaplığıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok sevdiğim bir kitabı önereceğim. Kitabın yorumunda bulunacağım. Kitabımızın adı Sahte Balayı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yorumum tamamen spoilersız bir şekilde olacak. Kitabı şöyle bir özetlemek gerekirse Olive ve Amy, ben Amy diyorum, belki başka başka bir türlü okunuyordur ismi ama ben Amy diye kestirdim. Kestirmeden gidiyorum. Ee, tek yumurta ikizleri. Olive hep şanssız ikiz, yani bahtsız ikiz. İşte e, küçükken bir bu para atıp oyuncak aldığınız yerlerdeki makineye sıkışmış falan filan derken gerçekten çok şanssız bir kız. Yani öyle olduğunu iddia ediyor. Amy ise her tuttuğunu kopartan bir kız. Yani her şeyi bedavaya alıyor. Gerçekten her şeyi bedavaya alıyor. Her şeyi e, kazanıyor. Çekilişten kazanıyor. Böyle bir şansı var kızın. Mesela gelinliği çekilişten, e, balayı çekilişten, Nedime kıyafetleri çekilişten ki e, yeşil bir kıyafet ve Olive sırf buna para vermeyecek diye e, katlanıyor. Amy'nin evleneceği adamın erkek kardeşi bir de Ethan var diğer yandan. Ethan muhteşem bir karakter. Harika bir karakter. Kitabı okurken Nefret Oyununa e, oyunu gibi bir kitap olacağını düşünmüştüm. Ki Nefret Oyunu'nu ben yarım bıraktım. Bence hiç hoş bir kitap değildi. Ben o kitabı okurken dedim ki ben ne okuyorum? Belki bir şans daha veririm. Yarım bıraktım. Bir şans daha verirsem, okursam kesinlikle siz de izlemiş ol... Teşekkürler. Siz de izlemiş olursunuz. Bugün gerçekten beş bin tane gözlük denedim ve gözlükleri takıp çıkartırken saçlarımın yarısını yoldum ve saçlarım kafayı yedi. Boynumda tutuldu ve şöyle şöyle dönünce boynum kopuyor ve saçlarımın boynuma yapışması bile beni rahatsız ediyor. Bu bilgiyi size neden verdim bilmiyorum ama kitaba devam edelim. E, düğün, düğünlerinde açık büfede bir zehirlenme oluyor ve hepsi e, zehirleniyorlar. Ethan açık büfe yemeklerini asla yemediği için ve Olive de yemiyor, yemiyor bir şekilde. E, o da zehirlenmiyor. İkisi hariç bütün hepsi zehirleniyorlar ve beleş balayı yanmasın diye ikiz kardeşine tembih ediyor. Diyor ki benim yerime sen gideceksin, benim gibi davranacaksın, Ethan'la gideceksin. E, tabii bunu duyunca sinir oluyor. Çünkü aralarında bir şey olmuş. Yani bir şey olmuştan kastım. E, Olive Ethan'dan ilk başta bir hoşlanmış gibi olmuş. Aslında e, Ethan'ın da ondan hoşlandığını düşünüyor. Sonra bir peynir topları olayı var. Ondan sonra birbirlerine düşman oluyor. Çünkü Ethan Olive'e şöyle bakıyor ve şöyle bakıyor ve sinir oluyor. Böyle hani e, nefret ediyor. O da ondan nefret ediyor. Birbirlerinden nefret ettikleri için, ezeli ve ebedi düşman oldukları için Olive istemiyor. Ama kız kardeş çok kötü bir durumda ve ondan istiyor bunu. Hani lütfen git, lütfen git. Malibu'ya gidiyorlar. Malibu'ya. Malibu.
Gıda zehirlenmesinden ötürü hani e, damadın erkek kardeşi olduğu için Ethan ve sadıcı olduğu için e, bu da Nedime olduğu için ikisi birlikte gitmek zorunda kalıyorlar. Öyle böyle e, Amy ve onun eşi yerine geçiyorlar. Ve gerçekten o tatile görünmemesi gereken insanları görüyorlar ve evli gibi davranmak zorundalar ve birbirlerine nefret ediyorlar. Olive bunun pişmanlık yaratacağını biliyor. Yani nefret edeceğini biliyor. Güzel bir tatile nefret ettiği bir insanla gitmeyi hiç istemiyor ama hem işsiz hem hani bir şey yok ve diyor ki hani bu belki bir kere gelir, bu bunu şans olarak düşün falan diyorlar. Bir kere olacağı için kabul ediyor. Ee, Ethan'ın da tatile ihtiyacı var. Birazcık kafa dinleme ihtiyacı var ve evet diyor. Sonrasında tabii ki de nefretten doğan aşk olduğunu hepiniz anlamışsınızdır. Bu bir spoiler değil. Ama birbirlerine aşık olmaları hemen öyle pat diye sürmedi. Hani bu slow burn dedikleri tarzda bir şey. Hani böyle kitap neredeyse bitiyordu. Ben hatta dedim ki anne ne zaman siz birbirinize aşık olacaksınız? Böyle bir flörtleşiyorlar gibi oluyor. Sonra yeniden nefret ediyorlar birbirlerinden falan. Ee, yine dediğim gibi yetişkin içerikli bir kitap ama gerçekten çok güleceksiniz eğer okursanız. Ee, küçük yaştakilere yine önermiyorum. Ben yine söylüyorum. Rahatsız olmuyorsanız bu tamamen sizin tercihiniz. Lütfen işte Dilay ya da Dilay abla sen önerdin aldık işte e, çok tuhaf bir kitap çıktı diye önermiyorum. Ben sadece on yedi ve on sekiz yaş üstündekilere e, rahatsız olmazsanız yine bu yetişkin içerikli kitaplardan okuyabileceğinizi ve çok güleceğinizi düşündüğüm bir kitap olduğu için ve benim çok sevdiğim bir kitap olduğu için yorumunu yapmak istedim. E, karakterlerden bahsedecek olursam ikizi Amy'yi çok e, okumadık. Aslında çok tatlı bir kız. Yani Olive'in zıttına anneleri sanki böyle Amy'ye daha çok ilgi gösteriyormuş gibi. Hani e, Olive Amy gibi değil. Hani birazcık daha nasıl diyeyim, birbirlerinden farklılar. Tek ortak noktaları dış görünüşleri, birbirlerinin aynıları ama geri olarak, gerisi olarak birbirlerinin zıttılar. Ethan çok komik bir karakter. Gerçekten hani böyle sizinle flörtleşir. Siz bunun flört olduğunu anlarsınız ama böyle hani böyle bir çapkın bir gülüşü olur da hani e, flört mü değil mi bilemezsiniz. Böyle bir karmaşık olur. Böyle karmaşık, karma karışık bir çocuk ama çok tatlı bir çocuk. Gerçekten hani onunla gittikçe ne kadar e, romantik, kibar ve naif olduğunu okuyorsunuz. Bir bölüm Olive'in ağzından anlatılıyorsa bir bölüm Ethan'ın ağzından anlatılsın. Hani onun da olaylarda nasıl bir bakış açısı yürüttüğünü, nasıl düşündüğünü görelim. Hep Olive'in anlatma tarzıyla okuduğum için bazen Ethan'ın neler düşündüğünü, Ethan'ın neler hissettiğini öğrenmek isterdim açıkçası. Keşke öyle bir şey yapmış olsaydı. Ee, güzel olurdu. Onun da nelere bakıp nelere dikkat edip e, hareket ettiğini öğrenmek isterdim. Kitap sadece bunların düşman olarak balayına gitmeleri, sonra birbirlerine aşık olmalarıyla e, bitmiyor. Tekrar söylüyorum, bu bir spoiler değil. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. E, Dediğim gibi hiç görmemeleri gereken insanları da görüyorlar orada ve yani ya tamamen balayı çifti gibi davranmak zorundalar. Tamamen karı koca gibi davranmak zorundalar. Ama sen o adamdan nefret ediyorsun bir şekilde ve ona böyle kocan gibi davranmak da biraz tuhaf olabilir. Ya bence biraz değil, çok tuhaf. Ee, ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Nefret oyununu okuduğum kadarıyla e, aralarındaki fark şu. Nefret oyununda başından beri birbirlerinden nefret ediyorlar. Ama bu kitapta hani bir, bir nebze de olsa bir önceden bir ilgileri varmış birbirlerine. Hani böyle aşk olacakmış da birden nefrete dönmüş, bitmiş gibi düşünün. Ama nefret oyununda Josh'la Lucy'ydi galiba kızın adı, yanlış hatırlamıyorsam. Onlar gerçekten birbirlerinden tamamen nefret ediyorlardı. Bu şekilde benim diyeceklerim bu kadar. Gerçekten çok komik, kesinlikle gülebileceğiniz, yaza yakışır. Böyle alın soğuk kahvenize, soğuk çay, buzlu kahve, buzlu çay, iced americano, iced latte. <laughs> Yani bu tarz içeceklerinizle, yiyeceklerinizle oturup okuyabileceğiniz bir kitap. Size böyle tatili yaşatıyor. Yani eğer korona nedeniyle tatile gidemiyorsanız tatilde gibi hissedeceğinizi düşündüğüm bir kitap. E, tatilde hissettirecek kitap videoları yapmak istiyorum. Eğer e, olur Dilay yap derseniz bence yapabiliriz. Bak şu an aklıma geldi. Ne kadar da e, içerik üretmeye beynim odaklamışım. <laughs> Yani diyeceklerim bu kadardı. Ben şahsen öneririm. Çok komik bir kitaptı. Zaten çok da böyle uzun bir kitap değil. Tam da böyle tadında, keyfinde, keyifli, keyfinde bırakmışlar. Hatta bu Ethan ve Olive Hardy, Olive deyince hep aklıma zeytin geliyor. Gerçekten <laughs> kızın yani adının koyulma hikayesi de var aslında. Hani böyle bir onunla bir alay etme konuları da var. Kitap Hawaii havasını yaşatıyor yani. Siz Hawaii havasını yaşıyorsunuz. Hawaii havası demesi de ne kadar şey. Bir sürü ödül almış. Gerçekten Goodreads'te falan da ödül almış. Bayağı ödül almış ama gerçekten çok komik bir kitap. Moraliniz bozuksa ve gülmeye ihtiyacınız varsa kesinlikle öneririm. Ayrıca bence Reading Slump kurtarıcısı da bir kitap olacağını düşünüyorum. Çok çabuk okudum. Çok güzeldi. Gerçekten çok kısa bir sürede okudum. Ee, ben çok sevdim. Umarım okursunuz ve siz de seversiniz. Benim yorumum bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi ve e, yorum atmayı da unutmayın. Konuşabiliriz yorumlarda her zamanki gibi. Benim videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.